Evet sevgili arkadaşlar, merhabalar. Bugünkü videomuzda çarpanlara ayırma konusuyla beraberiz. Bir 7-8 tane soru çözüp çarpanlara ayırmayı size anlatmaya, aktarmaya çalışacağız. Çarpanlara ayırmada bildiğiniz gibi 5-6 tane formül var temel. Tabii ki bu formülleri bilince hiçbir şey yapılmıyor ya da her şey yapılıyor diyemiyoruz. Soru tipleri, soru mantığı yakalamamız gerekiyor. O yüzden bu soruları dinlerseniz size faydalı olacağını düşünüyoruz. Evet, X ve Y birbirinden farklı birer reel sayı. Arkadaşlar böyle bir şey gördüğünüz an kesinlikle çarpanlara ayırma için konuşuyorum. X eksi y 0 olamaz. Yani x eşittir y muhabbetini ortadan kaldıracağız. Şimdi ilk sorumuzla başladık dedik. Bakalım x kare eksi 8x, y kare eksi 8y. Ben ister burayı tam kareye tamamlarım, İster sorunun gidişatına göre bir çözüm üretebilirim. Ben burada şunu yapmak istiyorum. X kare eksi y kare eşittir 8x eksi 8y. Hocam niye bunu yaptınız? Şunu size ifade etmek istediğim için. Hemen iki kare farkının açılımını biliyorsunuz. X eksi y çarpı x artı y. Doğru mu? Eşittir hocam 8 çarpı x eksi y. Arkadaşlar burada x eksi y hayatta 0 olamaz. Bunu yukarıda konuşmuştuk. O zaman bunlar evine gider. X artı y ne oldu? 8. Sorunun güzel yanı burası. X artı y 8 oldu. Peki ne yapacağız? Bizden ne istiyor adam? X kare artı y kare istiyor. Hemen bunun karesini aldım. Nedir hocam? X kare artı 2xy artı y kare eşittir 64. Doğru mu arkadaşlar? Benden istenen ne? X kare artı y kare, yani bilinmeyen kısım artı 2xy. 2xy de gördüğünüz gibi xy'nin 13 olduğunu vermiş. Burada da ne yazar arkadaşlar? 26 yazar, eşittir 64. Oradan x kare artı y kare eşittir 38 olarak işimiz görülür dedik. Klasik bir soru. 2 kare farkı, 2 kare farkını, tam kareyi burada arkadaşlar çok iyi bilmekte fayda var. O zaman ikinci soruya geçelim. İkinci soru yine klasikleşmiş bir soru ama bir tık fazlası var arkadaşlar burada. Hani elimden geldiğince sabit klasik sorular çözmeye çalışmıyorum. Bunlar her kitapta, her yayında var, her videoda var. Biz biraz daha farklı olmaya çalışıyoruz. Çıkabilecek sorular çözmeye çalışıyoruz. Ne demiş bize bakalım. Olduğuna göre yukarıda bir eşitlik vermiş ve kesinlikle bunlar çarpanlara ayrılmaz arkadaşlar. Onu denemeyin bile. İfadesi nedir? 7x'e benim yapabileceğim çok bir şey yok arkadaşlar. 1 artı x kare gördüğüm yere bunları karşıya atarsam x kare eşittir 4x eksi 1 olur. 4x eksi 1 mi yazdım? Doğru mu? Benden ne istiyor? 1 artı x4. Arkadaşlar x kare ne demiştik size? 4x eksi 1 mi demiştik? Şimdi bunun karesini aldık. X4 eşittir. İşte hani klasik yapmanız gerekeni yazıyorum aslında. 16x kare eksi 8x artı 1. Şimdi ben bunu yazsam buraya. Elime ne geçecek? Değil mi? Hani 16x kare artı Eksi 8x artı 1. Ben bunu yazınca ne olacak? Burada hiçbir şey gitmiyor. Değil mi arkadaşlar? Peki hocam buna başka nasıl bir şey yapabiliriz? Başka nasıl bir yol izleyebiliriz derseniz ben bunu size tavsiye etmem. Çünkü klasik olarak aynı şeyleri yapmaya zorluyor seni x4'te adam. Ama bunu yapınca soru tıkanıyor. Ne yapacağız hocam? X kare artı 1 eşittir arkadaşlar 4x olur mu? Hani şu 4x'i karşıya attım. Hani klasiğin dışında sorular olduğu için çözümü de illaki ne olacak? Klasik bir şey olmayacak arkadaşlar. Karesini aldım hocam x4. Doğru mu? Artı 2x kare artı 1 eşittir 16x kare. Aa, x4 kalsın o zaman burada, gerisini atalım karşıya. 14x kare eksi 1. Şimdi işinizi görür arkadaşlar. 14x kare eksi 1 evine gider. Evine gider. Yukarıda ne kaldı? 7x çarpı 4x 28x kare. Aşağıda ne kaldı? 14x kare. Bu da bize neyi verdi arkadaşlar? 2'yi verdi. Ama sen klasik yukarıdaki yaptığın işlemi burada uygulamaya çalışırsan 16x kare eksi 8x artı 1 ben ne yapacağım? Buradaki 1'i ne yapacağım? X4 nereye gidecek diye düşüneceksin. O yüzden düşünmeden arkadaşlar farklı şeyler türetmeye çalış. Matematikte farklı şeyler türettiğin zaman başarılı olursun. Klasiklerle bir yere kadar gidersiniz. Devamı olmaz. Yine farklı bir soru elimizde. 3 tane değişken var A, B, X gibi. Bunların küpleri sorulmuş. Çarpımları 7, toplamları 0'mış arkadaşlar. Şimdi biz normalde x artı y artı z'nin üçlü açılımını biliyoruz değil mi arkadaşlar? Ama üçlü size küp açılımını vermedik. Müfredatta yok çünkü. Hocam ne yapalım o zaman? Arkadaşlar ben burada hani oradaki x çok çirkin duruyor. Ben onu ayrı bir varlık gibi düşünüyorum. Şöyle ayırdım, altında çizdim. Yani muhatap almıyorum. A küp artı B küpün açılımını yapmak istiyorum size. Çünkü başka yapabileceğimiz bir şey yok. Değer bilmiyoruz. Nedir bunun açılımı? Hocam A artı B. İşte A kare eksi AB artı B kare. Hani uzun yoldan yapıyorum. Bunun kısa pratik yolu da var tabii ki. Onu da göstereceğiz arkadaşlar. Artı x küp yazdık. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? Arkadaşlar A artı B dediğimiz adam eksi x olmaz mı? Eksi x'imizi yazdık. Şimdi A kare B kare lazım bana. A çarpı B eşittir 7 bölü x de diyebilirim bu arada. Hani A çarpı B'yi de biliyormuşum. Onu da söyleyelim. Bunu aldım buraya arkadaşlar. A kare artı B kare. A kare artı 2AB artı B kare eşittir x kare. Bunu biliyorum. A çarpı B dediğimizde neydi? 7 bölü x'ti. Bunu yazmadan önce arkadaşlar ben bu A kare artı B kare gördüğüm yere, yani şuradaki ifadeye A kare artı B kare gördüğüm yere x kare eksi 2AB yazabilir miyim? A kare artı B kare yalnız bıraktım. Bunu karşıya attım. Yazabilir miyim? Eksi 2AB. Bir tane de burada eksi 3AB oldu mu? Evet oldu hocam. Süper. Buraya kadar problem yok. Dağıttım. Eksi x küp artı 3abx artı x küp.
Süper. X küpler gitti bak, muhatap almamıştık. AB çarpının yani ABx'in arkadaşlar çarpımı neydi? 7 değil mi? O zaman buraya 3 çarpı 7'den ne olur? 21 olur. Ekstra bizim burada saçma sapan işte AB gördüğümüz yere 7 bölü x yazmanın bir mantığı olmadığını ne yapmış olduk? Burada görmüş olduk. Güzel bir sorudur. Yine videomuzu izleyin bir bakın arkadaşlar. Dördüncü sorumuz klasik sayılabilir ama her yerde görülmeyecek bir sorudur arkadaşlar. Burada A küp eksi 6a'yı sormuş. Ben burada 6a'yı muhatap almıyorum. Öncelikle A küpten konuşacağım ama ben uzun uzun işlem yapmayı sevmediğim için şuraya x ve y diyeceğim. A dediğim adam ne oldu? X artı y oldu. İşte benim A küp dediğim adam nedir arkadaşlar? Mantıken x artı y'nin küpüdür. Doğru mu? Bunun açılımı neydi? X küp artı y küp artı 3 çarpı x artı y çarpı x çarpı y şeklinde özdeşlik olarak size biz bunu ifade ettik. Etmişlerdir arkadaşlarımız da. X küp bunun küpü yani 12 artı 3 2 küp karekök 34. Y küp 12 eksi 2 karekök 34. Bunlar gitti şu an 24 cepte. Artı 3 çarpı x artı y. X artı y yani 6 herhalde, pardon a değil mi arkadaşlar? X artı y a demedik mi? Onu yazdık. X çarpı y. Şu an x çarpı y yazacağım. X çarpı y dediğimiz bununla bunun çarpımı değil mi? Hemen şuraya arkadaşlar x çarpı y'yi görün diye yazıyorum. Küp kök 12 artı 2 kök 34 çarpı küp kök 12 eksi 2 kök 34. Hocam çarpalım. Küp kök 12 çarpı 12 144. Arkadaşlar eksi 2 kere 2 4. 34 ile çarparsam 120 136. Bu da ne yaptı? Küp kök 8 oldu. Yani 2 mi oldu? Buraya da getirdim 2 mi yazdım. Baştan bir daha konuşalım. Baştan bir daha konuşalım. X küp dedik buranın küpü. Yani 12 artı 2 kök 34. Y küp dedik buranın küpü. 12 eksi 2 kök 34. Bunlar gitti 24. X artı Y zaten A demiştik başta. Uzun uzun yapmayalım diye. X çarpı Y çarptık 2 çıktı. Bu da ne oldu arkadaşlar? A küp dediğimiz adam 24 artı 6A oldu. A eksi 6A da varmış burada. O zaman arkadaşlar cevabımız ne olur? 24 olur diyoruz. Evet. Devam edelim o zaman. Beşinci sorumuz. Şimdi beşinci sorumuz. Arkadaşlar A kare var, B kare var, A var, B var, bir de bölüleri var. Ben bu tarz sorularda şunu yapıyorum. Şurada 4'ü gördüm ya arkadaşlar. Burada da mı 4 var? Örneğin ben birincisi için 4 nedir? A kare eksi 4A'dır. Diğerinde 4 nedir? B kare eksi 4B'dir. Ben kafa yormak istemiyorum. Buraya hani A ile muhatap olduğu için A kare eksi 4A bölü A kare. Buraya B kare eksi 4B bölü B kare mi yazarım? A kare bölü A kare 1 eksi 4A bölü A kare 4 bölü A artı B kare bölü B kare 1 eksi 4 bölü B kare. 4B bölü B kare 4 bölü B olarak yazdık. Bu da ne oldu? 2 eksi arkadaşlar 4 parantezinde daha doğrusu 4 bölü A eksi 4 bölü B oldu. Şimdi biz buradan payda eşitlersek yaptığımız işin hiçbir anlamı olmaz. Bu sefer arkadaşlar 4 gördüğümüz yere yine bunu yazsak ne olur ki? A kare eksi 4A, buraya da B kare eksi 4B. Bir yazalım bakalım ne olacak. Madem işlem yapmayacağız. İkimiz sabit. A kare bölü A, A eksi A oldu. Eksi 4A bölü A 4 oldu ama artı 4 oldu tabii ki. B kare bölü B, B oldu tabii ki eksi. Eksi 4 bölü B, eksi 4 oldu ama artı 4. Yani şu an cevabım 10 eksi A artı B. Buraya kadar sorumuz var mı? Yok. Çünkü ne yaptık ki? Yani yaptığımız hiçbir şey yok. Sürekli 4 gördüğümüz yere A kare eksi 4 A, B kare eksi 4B yaptık. Yani cevabımız 10 eksi A artı B. O zaman bizim derdimiz şu an A artı <clears throat> B'yi bulmak. Hocam ne yapabiliriz burada A artı B'yi bulabilmek için? Aşağıya eksiyle çarpalım. Topladık gitti. A kare eksi B kare 4 parantezinde A eksi B mi oldu arkadaşlar? Bu da A eksi B. Bu da A eksi B çarpı A artı B değil miydi? 4 parantezinde A eksi B. A eksi B'ler sizin olsun. A artı B ne oldu? Tabii ki hocam 4 oldu. Burası da neydi? 10 eksi A artı B'ydi. Götürdüm bunu buraya yazdım. Cevabı da ne buldum arkadaşlar? 6 bulmuş oldum. Bu da 5. sorumuzdu. Bence çok tatlı bir soruydu. Elimizden geldiğince işlemlerden kaçtık. Ama işlemimizi bırakmıyor. 6. sorumuz. 6. sorumuz. Arkadaşlar ben dediğim gibi böyle çok karmaşık işleri sevmiyorum. Şuraya bir kök x gördüğüm yere a yazayım. Kök y gördüğüm yere de b yazayım. Ben soruyu öyle başlayayım. Adam benden ne istiyor? A artı b istiyor. Adam bana ne vermiş? A kare artı b kare eksi ab eşittir 6'yı vermiş. Bir de a küp artı b küp eşittir 18'i vermiş. Soru bitti hocam. Sorunun hiçbir özelliği kalmadı ki. Niye? A küp artı b küpün açılımı ne? A artı b a kare eksi ab artı b kare eşittir 6'ymış. Özür diliyorum. 18'miş. Çünkü a küp artı b küpü açtık. Hocam şu adam 6 değil mi? Sen de benden bunu istemiyor musun? Cevap ne o zaman? 3 diyoruz. Yani burada köklü ifadeler verince insanlar korkuyor. Çocuklar korkuyorsunuz yani. Hocam bu küp kök olur. 12. dereceden kök olur. O yüzden risk almayın arkadaşlar. Elinizden geldiğince en sade haline getirmeye çalışın, düzenlemeye çalışın. Evet, 7. sorumuz. X kare artı y kare 11. Aşağıda akabinde bir şeyler yazılmış. 4. Benden x artı y'yi istiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar burada baktığımız zaman x kare artı y karenin 11 olması hani değer olarak bize bir şey göstermiyor aslında. Hani nasıl diyeyim, bir açılımı yok, bir formülü yok. Aşağıda da x artı y örneğin hani sallıyorum şu an 4 artı xy yazsam.
Yani buradan da hocam karesini alsak sanki bir şey çıkmayacak gibi dediniz. O zaman aklınıza şu gelecek. Diyeceksiniz ki x artı y'nin karesi ne? Hani kendimce konuşuyorum. X, x, y artı y kare. Hani buradan x kare ile bağlantı kurabilirsem eğer x artı y hakkında bir fikrim olabilir. Ben bunu nasıl düşüneceğim? X kare var, y kare var. 2xy'ye ihtiyacım var. Ben burayı eksi 2 ile çarpsam. Bakın ne oluyor bakalım. X kare artı y kare 11. Eksi 2x artı 2xy artı, özür diliyorum, eksi 2y eşittir 8 oldu. Eksi 8 oldu. Doğru mu? Sonra bir toplayalım bunları. X kare y kare 2xy yani x artı y'nin karesi. Eksi 2 parantezinde x artı y <clears throat> eşittir 3 mü oldu arkadaşlar? Şimdi x artı y ile ilgili biz burada aslında bir şeyler bulduk. Her tarafa 1 ekledim. Niye 1 ekledin hocam? Sen sürekli bir şey ekliyorsun. Çünkü x artı y a düşünürseniz a kare eksi 2a artı 1 oluyor. Yani burası x artı y eksi 1'in tam karesi oluyor 4. Doğru mu? X artı y a dediğinizi düşünsenize bir. A kare eksi 2a artı 1 eşittir 4 oluyor. O da a eksi 1'in tam karesi oluyor. X artı y eksi 1 4 ise arkadaşlar biz buradan x artı y eksi 1'e ya 2 diyeceğiz ya da eksi 2 diyeceğiz. Yani x artı y ya 3 olacak ya da eksi 1 olacak. Tabi hangisidir demiş. Olabilir diye bir soru ben görmüyorum şu an arkadaşlar. Hangisidir demiş. Şimdi ben eksi 1 için konuşacağım arkadaşlar. X artı y eksi 1 olsa karesinden bizim 11 bulma şansımız yok. Nasıl yok? Nasıl yok? X artı y ne burada? Eksi 1 değil mi? Karşıya attım 5. X çarpı y ne oldu? Eksi 5 oldu. Sen buradan eksi 5 buraya koysan artı eksi 10 olacak. Eksi 10, 11 sağlamaz. Doğru mu? O zaman ne yapacağız burada? Üçümüz deyip geçeceğiz ya da dediğim gibi değerleri yine üzerine koyup deneyip ifade edebilirsiniz dedik. Evet, 8. soruya baktık. Yani bu birden fazla sonuç çıktığı zaman arkadaşlar diğer eşitliklerde yerine koymaya çalışalım. A artı B 4, 2AB'de bu ne ya? C kare eksi 1 diyelim. Siz bizden A kare B kare C kare istiyorsunuz. Şimdi şurası için konuşuyorum. A kare artı 2AB artı B kare eşittir 16 oldu. Doğru mu? 2AB arkadaşlar şurası için konuşuyorum. 2AB dediğimiz aslında C kare eksi 1 değil mi? A soru geldi. A kare B kare C kare eksi 1'di. Karşıya attım, ne oldu? 17 olarak cevabımızı bulduk. Evet, çarpanlar ayırma ilgili arkadaşlar 8 tane soru çözdük. Bir şeyler anlatmaya çalıştık. Farklı sorular göstermeye çalıştık. Sizler de bunlarla alakadar biraz daha soru çözerseniz, en azından 2-3 kaynak, 3-4 kaynak tarayabilirseniz Kesinlikle ve kesinlikle çarpanları ayırmayı ortadan kaldırabilirsiniz. Çarpanları ayırma kendi başına birkaç soru çıkarsa da türevde, integralde, trigonometride, fonksiyonlarda, üslü sayılarda, köklü sayılarda daha sayabilirim, polinomlarda, ikinci derecede denklemlerde gibi bir sürü konunun içerisinde arkadaşlar biz bu çarpanları ayırmayı kullanıyoruz. TYT'de ve AYT'de temel konulardan biridir. Bunlarla ilgili bol bol soru çözelim. Formülleri kafamıza yatıralım. Artık sorulara baktığımızda bakış açısını yakalamamız gerekiyor. İyi çalışmalar. Görüşürüz.